Etmiyor. Filiz için özlem. Hepinizin huzurunda onun ellerinden öpüyorum. Bana hakkını helal etsin. Yemin ederim kendi aileniz kadar hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bak ben ömrümde ne evim vardı ne arabam vardı. Ev aldım, araba aldım ama benim huzurum yoktu. Bu kadın benim hayatıma girdi, hayatımı sikti. Ben 90 kilodaydım. 75'e düştüm. Sırf bu kadını özdüm diye. Kapıyı kapat. Dengim ben nerede? Ama sen insan değildin Filiz. Sen insan olsaydın bak seninle evlendim. Seni Urfa'ya getirecektim. Yemin ederim ha. Seni Urfa'ya getirecektim. Ama sen adam olmadın. Sen kendini insan yerine koymadın. Sen kalktın beni Semih'le düşman ettin. Kalktın beni Aram'la düşman ettin. Ben bunları nerede tanıyayım?